Sayın Bakanım, milletvekillerim, belediye başkanlarım, çok değerli protokol. Siyasi partilerimizin çok değerli belediye başkanı adayları, il ilçe başkan ve yöneticileri, sivil toplum örgütlerimizin başkan ve yöneticileri, yazılı ve görsel basınımızın çok değerli mensupları ve temsilcileri, Kastamonu Sosyal Yardımlaşma ve Kültür Derneğimizin danışma kurulu ve üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler, derneğimiz adına hoş geldiniz diyor, sizleri saygıyla selamlıyorum. Geleneksel olarak düzenlediğimiz bir iftar programında toplanmış olmanın manevi hazını hep birlikte yaşıyoruz. Mübarek Ramazan ayı bizlere birlik, beraberlik, sevgi, saygı, hoşgörülü olmayı, yardımlaşma, dayanışma, paylaşma gibi evrensel manevi değerlerimizin en yoğun şekilde yaşandığı günlerden birindeyiz. Sayın Valim, değerli misafirler, derneğimiz 1996 yılında kurulmuş olup, kuruluş amacımız olan yardımlaşma olduğu kadar Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda en çok şehit veren illerden biri olan Kastamonumuzun Şerife bacılarını, Halime Çavuşlarını, 2 yıl mezun vermeyen Abdurrahman Paşa Lisesi'nin cepheden dönemeyen şehit öğrencilerini, köyün bütün erkekleri cephede şehit olan Ersizler Köyü'nü, işgale dur demek için toplanan 3000 Kastamonu kadınının dünyaya haykıran ilk kadın mitingini, nüfus bazında en çok şehit veren Gürzük Köyü'nü, unutmamak, unutturmamak gibi milli ve manevi değerlerimizi yaşatmak ve gelecek kuşaklara aktarılması en temel amaçlarımız arasında olmuştur. Derneğimiz, siyasi partilerimize eşit mesafede olmayı ve siyaset üstü duruşunu muhafaza etme gayretini titizlikle sürdürmüştür. Bu vesileyle derneğimizin kuruluşunda emeği geçen ve ebediyete intikal edenleri rahmetle anıyor. Bugün aramızda olanlara da sağlık ve afiyet diliyorum. Sayın Valim, Sayın Bakanım, hepimizin malumu 31 Mart'ta gerçekleştirecek olan mahalli seçimlerde aday olan belediye başkan adaylarımıza, İl Genel Meclisi, Belediye Meclisi ve muhtar adaylarımıza başarılar diliyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle bu iftar programının düzenlenmesinde emeği geçen, maddi manevi desteklerini esirgemeyen tüm dostlarımıza ve Sayın Murat Sönmez'e, yönetim kurulumuza da teşekkür ediyoruz.
İftar programımıza katılarak bizleri onurlandıran Sayın Valimize, davetimize icabet ederek aramızda bulunan Kastamonu Platformu Onursal Başkanımız Sayın Bakanım Murat Başesgioğlu'na ve tüm konuklarımıza en içten teşekkürlerimi arz ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Değerli belediye başkanlarımız, Karabük ilimizde görev yapan devletimizin adli, idari, askeri, emniyet hizmetlerini yürüten değerli şube müdürleri, yine Karabük'te kurulu sivil toplum teşkilatlarının çok değerli mensupları, saygıdeğer hanımefendiler, değerli misafirler ve aziz hemşerilerim, değerli Kastamonular. Ben de bu nezih iftar sofrasında sizlerle birlikte olmaktan, bu mübarek akşamı sizlerle birlikte idrak etmekten büyük bir mutluluk duydum. Ben bir anlamda da ev sahibiyim. Değerli başkanım bahsetti. Kastamonu Platformu adı altında bir şemsiye kuruluşumuz var. Türkiye'nin yaklaşık 11 vilayetinde kurulu Kastamonu derneklerini bünyesinde toplandıran Kastamonu Platformu var. Bizi de biz yorulduk desek de bizi de mesleğin içine çektiler sağ olsunlar. Onursal başkan olarak bir görev verdiler. Geçen hafta Hatay'daydık. Payas'ta bizim hemşehrilerimiz çoğunlukla böyle 2000 kişilik bir iftar tertip etmişler sağ olsunlar. Şehit Şerife Bacı ismini verdikleri bir caminin de açılışını yaptık. Çok güzel bir şey oldu, toplantı oldu. Bugün de buradayız. Başkanım davet etti. Çok teşekkür ederiz. Gelmişken dostları gördük, arkadaşları gördük ve burada beraberiz. Yani bir ev sahibi olmamız hasebiyle de her biriniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Rabbim iftarlarımızı kabul etsin. Efendim biz Kastamonu, Karabük, Zonguldak, yani Batı Karadeniz Havzası'nın illeri birbirlerinden farkı yok. Bizim aramızdaki sınır sanal, kağıt üzerinde. Candaroğlu gelmiş, ilk otağını Eflani'de kurmuş, sonra Kastamonu'ya gelmiş. Yani bu coğrafyada biz yüzyıllardır aynı iklimi, aynı havayı teneffüs eden kişilerin, ecdadın çocuklarıyız. Dolayısıyla kaderimiz bir, coğrafyamız bir, tarihimiz bir. Daha ileri giderek geleceğimizin de, istikbalimizin de bir olması gerekiyor. Bugün Sayın Valimizle de gelecek konusunda biraz görüşme yaptık. Her vilayetin kendine özgü yatırımları var, projeleri var. Ama tek başına bu dediğimiz havzayı kaldırması mümkün değil. Mutlaka bir el birliği, gönül birliği yapmamız lazım.
Siyasi kurumlarımız, belediyelerimiz, üniversitelerimiz, kalkınma ajanslarımız 2050 yılında nasıl bir Batı Karadeniz Havzası tasavvur ediyoruz? Bunun planlamasını oturup ilmi realitelere göre, gerçeklere göre yapmamız gerekiyor. Buna ihtiyacımız var. Dünyanın getirdiği çok farklı alametler var. İşte küresel iklim değişikliği var, teknolojik gelişmeler var. Mutlaka bunlara şehirlerimizi, kentlerimizi, bölgemizi hazır ve nazır etmemiz gerekiyor. Şehirlerimizin tarihi müktesebatını, manevi yapısını korumamız gerekiyor. Ama bir taraftan da teknolojiyle birlikte bu güzel mukaddes yerleri geleceğe hazırlayıp çocuklarımıza daha müreffeh bir toprak, bir yurt bırakmamız gerekiyor. Burada değerli milletvekili arkadaşlarımız var. Daha önce görev yapmış değerli milletvekillerimiz var. Güzel bir birikim var. Belediyelerimizin birikimi, deneyimi çok fazla. Sadece bir masa etrafında toplanıp geleceğe dair bir plan, bir anayasa yapmamızı ben acizane tavsiye ediyorum. Her vilayete ve Batı Karadeniz'in bütün illerine. Yani şunu diyorum, yani bunu ufukta görüyorum. Buna yürekten de inanıyorum. Şu ulaşım meselesini, demir yolunu, birkaç meselemiz var. Bunları hallettiğimiz zaman biz Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı olacağız. İhracat kapısı, ekonomi kapısı olacağız. Limanlarımızla birlikte en yakın Karadeniz vasıtasıyla Avrupa'ya ulaşacak, Türkiye'yi de ayağa kaldıracak, kuzeyin yıldızı olacak bir bölge olacağız. Ben buna inanıyorum. Yeter ki biraz gayret edelim, emeklerimizi birleştirelim, gönüllerimizi birleştirelim. Bir seçim arifesindeyiz. Bütün adaylarımıza Allah'tan kolaylıklar diliyorum. Onları cesaretlerinden dolayı tebrik ediyorum. Seçimin Karabük'e, demokrasimize, ülkemize hayırlar getirmesini canı gönülden diliyor. Her birine başarılar diliyorum ve buraya katılan çok değerli Hazirun hepinizin Ramazan'ını ve ileride idrak edeceğimiz bayramı da kutluyor. Hepinize gönülden saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Sözün özü, biz sadece Karabük olarak değil, sadece Kastamonu olarak değil, sadece Bartın Zonguldak olarak değil, Batı Karadeniz'in tüm illeri olarak hep birlikte hareket ettiğimiz takdirde aslında güzel bir sinerji, güzel bir motivasyon oluştururuz ve bu bölge gerçekten hem kendi çevresinin hem de ülkemizin yıldızı aday olmaya bence bu anlamda namzettir diye düşünüyorum. Sayın Bakanım, şundan hiç şüpheniz olmasın. Karabük'te güzel bir sinerji oluştu. Hep birlikte sivil toplum kuruluşlarımızla, milletvekillerimizle, Burada görev yapan siyasi partilerimizle, belediye başkanlarımızla, meslek odalarımızla birlikte güzel bir çalışma ortamı var. İnşallah Karabük'te önümüzdeki dönemde geleceğe hazırlanma noktasında hep birlikte güzel çalışmaları başarırız diye düşünüyorum. Aynı zamanda Karabük, Sayın Bakanım, birlikte yaşamanın bence en güzel örneğini teşkil ediyor. 255 bin nüfusumuz var toplamda. Bu 255 bin nüfusun TÜİK verilerine göre 14.300 civarındaki hemşerimiz Kastamonulu. Arkasından 9 bin 10 bin civarında Bartınlı hemşerimiz var. Yine 8 bini aşan civarda hemşerimiz Çankırılı. Bu şekilde devam ediyor. Türkiye'nin 81 ilinden vatandaşımız Karabük'e gelmişler. Burada konaklamışlar, burayı yurt bellemişler. Burada çalışıyorlar. Aynı zamanda da iş ve aş veriyorlar. Ben huzurlarınızda başta Kastamonu hemşerilerimiz olmak üzere bu şehre değer katan tüm ülkemizin 81 ilinden gelen hemşerilerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar verdiniz.